Aa, YouTube'a giriş yapmadık he. Dur bunu başa alacağım. YouTube ABODTION diye bir oyun oynuyoruz. Sizi unuttuğum için biraz videonun arasında size selam verip bunu başa koyup sonra tekrar devam ettireceğim. Çünkü neden olmasın, ben böyle bir edit <laughs> ustasıyım. ABODTION diye bir oyun oynuyoruz. Biz Kick'teyiz bu arada. Kick'e gelirsen çok iyi olur ya. Valla. Bir şeyler çabalıyoruz ha biz. Ulaşmamız gereken yollar var. Bizden istenen istenimler var. Bize bir yardımcı olursan ne güzel olur. 8 Mayıs 2025 12.42. Bana yardım etmemi söyledi. Ama ney? Ney hakkında ama neyle ilgili? Bu ne biçim? Ellerimi niye buraya yaslamışım ya? Ben cama... Ellerine dokunma hiçbir yere. Ellerine dokunma. Düzgün yürü. Lan bu ne lan? Sensitivity'yi bir düşür bakayım. Ha. Benden hala utanıyorlar mı? Hayır ya, utanmıyoruz. Bir işin olmayacaksa neden eğitim alıyorsun ki diyor. Bu fotoğrafta çok mutlu görünüyor. Ay. Hala en iyi gün olduğunu mu inanıyor falan gibi şeyler dedi. Ay ellerimizi her yere ellemesi beni çok rahatsız etti ya. Çok kötü bir işti. Allah Allah. Drop. Tamam. Aç bakayım. Bu ne ya? Her yere ellemesi beni çok rahatsız etti. Hayır hayır ya, şöyle yapmam. Buraya geliyorum ve ellerini camın üstüne. Haberleri aldığımızdan beri bunu yetiştirmeye başladık dedi. Farklı bir tane almam lazım dedi. Ne? İşte etkinlik metkinlik bir şeymiş. Koy buraya koy. Oyuncak. Oyuncağı da buraya koy. Ananı aa. 8 Mayıs 2025 11.59. Biri mi fısıldıyor? Lanet olsun, lavabo kaçırıyor, damlıyor işte. Benim karım beni terk edip gitmiş olabilir mi acaba?
Aa, uyuyan karımı uyandırmak kötü bir fikir dedi. Yo, karım da burada. Ben herhalde çok mu aşığım karıma? Karıma çok aşığım. Herhalde. Ben benim değil mi lan? Ananı va. Karım. Karım olabilir mi? Aa, karım yokmuş. Lan. Hayal mi ediyorum ben? Psikoloğum bozuldu benim. Benim psikoloğum bozuk. Uyu uyu. Boş ver ya. Takma kafana kanka, relax. Tezgah lan bu. Bir şeyle etkileşime giriyorum. Çökmek istemiyorum mu? Çökeyim. Benim suratıma ne olmuş? Ben manyağım. Ben kesin manyağım. ABODTION ne demek arkadaşlar? ABODTION ne demek? ABODTION ne demek? Beki sarar vallahi. Bu kapı mı? Ha ben buradan... Aa buradan. Hayatımın aşkı? Bebişim. Artık böyle yaşayamam. Bebeğim. Sorun değil, iyi olacaksın. İyi olacağız. 9 Mayıs 2025. 8:24. AM. Sabah yani. Bir şey yemem lazım. Yiyeyim. Karım elinde bıçakla. Karım elinde bıçakla bir şeyler yapıyordu daha demin. Neymiş? Tatlım, kahvaltı dolapta, ısıtmayı unutma. Aç kapağı. Ya bunu ya erkek milleti ya. Şunu kırıp yapamıyor mu yani? Şunu kırıp yapamıyor mu? Bu erkek milleti var ya. Hı. Çalıştır. Heh. Bıçakları falan saklayalım ya. Karımızın kafası gidik belli ki. Bir de sucuk koyacaksın onun içine var ya, sucuklu yumurta. Oh. Hep bu erkekler ya. Vallahi. Öhüm öhüm. Lan hadi. İzliyorum. Anasao. Anneo. Anneo. Yanmış yer, yanmış ye. Ne olacak?
Oy. Takla şuna tıkla. Oy. Mekanikleri güzelmiş ha oyunun. Oyunun aslında mekaniği güzelmiş yani. Ha. Daha lezzetli olabilirdi dedi. 10 Mayıs. 2.28 gece sanırım bu. 2.30 evet gece. Ne lan bu? İttir bakayım. Hiçbir yere gitmiyorsun. Sen hiçbir yere gitmiyorsun yavşak. Ne istiyorsun lan benden? Tut lan. Bunu yapamazsın. O seni sevmiyor. Hepsi senin suçun. Aa. Ona evlenme teklifi ettim. Onun hayatını mahvettin. Mutluyduk. Mutlu olamayacaksın. Ne oluyor lan? Arkamdan biri mi geliyor oğlum? Şaplak şaplak atıyor birisi bana. Ve bir bebek bekliyorduk dedi. Aa. ABODTION işte ya. Yanlış mı yazmışlar? ABODTION işte. Bebekimiz düşmüş bizim. Bizim bebekimiz düşmüş. Kesin. Ne oluyor lan? Ölüm. Gibi bir şey yazıyor artık. Ne yazıyorsa. Biz bayağıdır onu bekliyorduk dedi. Aa, bebek içinde ölmüş kadının o zaman. Heh, lamp. Lambayı alacakmışım lan. Aa evet, bebekimiz ölmüş. Karın içinde ölmüş herhalde. Kadın içinde bebekimiz ölmüş arkadaşlar. Aga be. Bebeğim adı neymiş bebeğimin? Earl Carter Jr. 20 Mayıs 2025. Aga be. Lan doğmadan ölmüş. Evet, karımın içindeyken ölmüş.
Ananın sappayo, yakkalalo, babbalo, hebeboyo, hebabo. Bu yarık ne lan yarığı? Ne oluyor lan? Ne bu, cehennem mi bu? Arkadaşlar size en sevdiğim sahneyi anlatayım mı? Leyla ile Mecnun'dan. Mecnun bir yere gidiyor, tamam mı? Çölün ortasında. Çölde de harita var böyle ama harita yok. Bembeyaz bir harita. Bembeyaz, hiçbir yerde gösterilmiyor. Ortada bir tane siyah nokta var ve şey yazıyor. Buradasınız yazıyor, <laughs> tamam mı? O da diyor ki yani bu tuhaf koku da ne? O da diyor ki tamam buradayım ama neredeyim? Ve şey diyor, lanet olsun nerede olduğumu bilmiyorum. Keşke yer yarılsa da içine girsem diyor ve gerçekten literally yer yarılıyor <laughs> yerin içine giriyor. Bu da böyle en sevdiğim sahnedir. O kadar çok korktum ki araya bir şey sıkıştırmak istedim. Ödüm çok korktu, o yüzden araya bir şey sıkıştırmak istedim. Çok özür dilerim. Oy oy. Dikkatli ilerleyelim. Yerler yarık büyük ihtimalle. Bir şeyler var yerler. Ne bu? Türkçeyi unuttuğumuz sahne bütün video ya. Türkçeyi sürekli unutuyorum. 10 Mayıs 5:59 sabah. Ne biçim bir rüyadı lan o falan diyor. Aa bu ne? Lollipop. Kafa 1 milyon. Karım. Aşkım. Sana bir sandviç yapayım. Ekmek, sosis, cheese, salat. Ekmek. Sosis. Cheese. Salad. Ekmek. Buyur karım. Teşekkürler. Çok hayırlı bir koca. Soru işareti, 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 soru işareti. Isaac bir abonelik hediye ediyor. Sağ olasın. Lan. Bu şey değil mi ya? Bu Eda'nın profil fotoğrafı lan bu. Ne oluyor dışarısı? Neresi burası? Cehennem mi? Hayırlı olsun Furina.
Ay yo vappa. Hayatım iyi hissetmiyorum. Hiç beklemiyorum. <laughs> Ben de beklemiyordum. Ay ay. Allah'ım mesela hala. Aha. Aha. Karımın ay. Ne oluyor lan? Karımdan bebeğimi çıkart. Ay. Hello bebeğimi. Bebeğimi bana ver. Al. Al bebeğini. Ne oluyor lan? Bebeğimiz incin herhalde ya. Ay bizim karımız kafayı yemiş. Bizim karımız kafayı yemiş. Oh. Aa, bu neydi ya? Bu neydi lan? Bana bilmiyorum. Beni bir sorgulattırdı. Bana bir şeyler oldu ya. Bu neydi lan böyle? Abo. Oyun güzeldi lan bu oyun. Bu oyun iyiydi bence. Bu oyun gerçekten güzeldi bu arada. Vay be.